Sevgili Ertem'le hafta içine dedik ki, daha doğrusu Ertem dedik günlük hayatta da yani maç sunsa, böyle maç sunarmış gibi bir hayatı olsa, böyle bir celallense günlük hayatında acaba nasıl bir Ertem Şener çıkar diye. Ertem Şener benim kız kardeşimi mi? O ne iş ya? Ertem Şener benim erkek kardeşimi oynadı. Ailece kız istemeye gittik ve Ertem'e uyarıda bulundum kapıda. Aman dedim yani kız isterken en azından çeneni biraz tutar mısın diye. Ve devamında enteresan şeyler oldu. Kız istemeye gittik ve sevgili Ertem Şener. İzleyelim hep beraber. Bak Ertem, Allah'ını seversen kardeşim 2 dakika maç anlatmayacaksın, tamam mı? Hiçbir şey yapmayacaksın, o havaya girme. Kızı alacağız, çıkacağız. 2 dakika o dilini yutuvereceksin. Bak 2 dakika rica ediyorum senden, ne olur, tamam mı?
Abim benim. Bugün hayatının en mutlu günü. Yapar mıyım hiç? Abim benim. Abim benim. Abim benim. Hayat güzel. Her şey müsait. Zemin müsait. Kız istemek için her şey müsait. Onların çiçek gibi kızı varsa benim arı gibi abim var. Bu kızı alacağız. Başka yolu yok.
Hoş geldiniz.
Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz. Buyursunlar.
Efendim, bu sene de çok kar yağdı değil mi?
Ya haklısınız. Nasıl çok kar yağdı bu sene.
Geçen sene bu kadar yağmamıştı.
Doğru söylüyorsunuz. Üstüne üstlük bu sene bir de soğuk yaptı.
Evet. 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 Kahve mi diye bakıyorum. Evet kahve. Kahve geliyor. Sağlı sollu geliyor. Çok tehlikeli geliyor. Kahve olay yerinde. Olay yerinde.
Tamam Ertem'ciğim, yok bir şey. <laughs> Tamam, yok bir şey. <laughs> Vallahi. Baba.
Bizim oğlan kahveyi çok sever de. Nerede kalmıştık efendim?
Kardan kıştan bahsediyorduk efendim.
Bu mu? Bu mu? Bunun için mi geldik? Bu kızı mı alacağız? Alacağız bu kızı. Alacağız.
Tamam, yok bir şey.
Alacağız.
Yok bir şey. Yok bir şey. Oğlum ben almayayım sonra.
Bu kızı alacağız.
Tamam. Baba Allah'ını seversen çabuk isteyelim şu kızı. Ertem'in bakışlarını hiç beğenmiyorum vallahi.
Evet efendim, sadede gelelim. Oğlumuz Mahir'e, kızımız Sibel'i.
Oh Sibel, Sibel. Arkadaşları onu Sisi diye çağırıyor. Sisi, Sisi, bu kız neyin nesi? Bu kız başka, bambaşka, tam bir geyşa. Hadi gelelim aşka. Haydi çocuklar.
Tamam, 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 tamam.
Baba ne diyor bu Dingo ablama ya? Ne bileyim ben oğlum ya. Neyse neyse efendim. Dilerseniz bu güzel ana küçük kızımız da şahit olsun. Sinem gelir misin kızım? Ablanı isteyecekler.
Utangaçtır, çekingendir o, yanımızda bulunsun.
Oh yes, incredible. Gelinin kardeşinin esame listesinde adı yok. 18 kişilik kadroda adı yok. Enteresan, enteresan. Gelinin kardeşi ikinci yarıda sahada. İğneyle oynayacak. Kaderi değiştirecek, oyunun kaderini değiştirecek. Belki de benim kaderimi değiştirecek, benim.
Tamam. <laughs> O kendi kendine demek bir şakalar şakalar, kendi kendine bir şeyler. Yok bir şey, Allah seni ne yapmasın. Baba hadi.
Evet efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlumuz Mahir'e, kızımız Sibel'i.
Baba sen kızı isteye dur. Ben küçük küçük bilgiler vermeye devam edeyim. Sevgili seyirciler, gelinin tam 17 kardeşi var. Gelinin ufak kardeşi perküsyon çalmayı ve semizotunu çok seviyor. Doğduğunda 3 kilo 700 gramdı. Göbek bağı kesilmişti. Şimdilerde silip don giymeye bayılıyor.
Baba istemeyecekler mi hala şu kızı ya?
Ya siz de isteyecekseniz isteyin artık şunu ya.
Ve işte baba konuşuyor. Madem baba konuşuyor, baba ile ilgili notlarımız geliyor. Gelinin babasının sevdiği yerler oralar. Oralarda uzandı mı uyur. Özellikle koltuğun o bölümü. Oradan poposunun izi bile çıkmıştır. Orada uyur, fosur fosur uyur. Kalk yerine yat dediğinde bir türlü yatmaz. Ah Hayrettin amca, ah Hayrettin amca. Gelinin annesi bardaktan asla su içmez. Sürahi kullanmaz. Direkt damacanaya kafayı dayar.
Bu sakinleşti. Bir süre içinde rahat gibi geliyor bana. Hadi baba isteyelim. Hadi.
Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlumuz Mahir'e, kızımız Sibel'i istiyoruz.
Verdik gitti kardeşim. Alın hayrını görün.
Verdi! İtalyan verdi! Hayrettin Hayrettin vereceğini belli ettin. Her yerinden öpüyorum. Her yerinden öpüyorum Hayrettin amca. Her yerinden öpüyorum. Her yerinden.
Bu alkışlar Ertem Şener'e arkadaşlar.
Abim benim. <laughs> Abim benim.
Hocam var mıydı sende oyunculuk bir şeyler ya? Yaptın mı daha önce?
Vardı. Lisede vardı.
<laughs>
Evet. Vardı ama senin yanında, senin gibi usta bir oyuncunun yanında daha iyi oldu. Abim benim.
Estağfurullah, estağfurullah. Ertem Şener'le ilgili bunları biliyor musunuzlar var. Birkaç tane bir şey okuyalım. Evet, küçükken banyoda karıncalar var diye banyo yapmak istemezmişsin. Karıncalar ölmesin diye saatlerce karıncaları banyonun dışına taşırmışsın.
Evet.
Bunu gerçekten böyle bir hayatınız mı vardı?
<laughs> Anneannemlerin evinde eski böyle kömürlü sobalar vardı yani ısınmak için.
Tabii, evet.
Orada karıncalar vardı yerde. Ağlardım o karıncalar ölecek diye. Hani bir karıncayı bile ezemedim gerçekten hayatım boyunca. Doğru.
Duygusal bir yapımız var anladığım kadarıyla.
Doğru.
Evet. Küçükken herkes seni tanıyor zannedermişsin.
Evet. <laughs> Herkes sanıyor zannederdim.
Evet, doğuştan ünlü.